La. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ee, evet muhtarlarım, gerçekten tüm Türkiye'ye örnek olacak bir şekilde e, bir seçim oldu dostluk havasında. Başlarken kucaklaştınız, birbirinizi tebrik ettiniz, bittiğinde tebrik ettiniz. Ee, bir sonuç çıktı. Ne düşünüyorsunuz süreç hakkında? İlk önce muhtarım sizden başlayayım.
Şimdi öncelikle e, çok ciddi bir katılım sağlandı. seksen iki tane muhtarımızdan yetmiş dokuzu e, bu e, kongremize katıldı. Hepsinin ayağına sağlık. Öncelikle Ahsen arkadaşımızın da benim de konuşmamda belirttiği gibi e, birlik, beraberlik, e, kardeşlik. Yani biz hep beraber bir arada olursak o zaman bu sivil toplum kuruluşunun bir anlamı olur. Yani bizim Ahsen kardeşimizin de amacı oydu. Bu kadar muhtarı bir araya toplamaktı. Bizim de amacımız buydu. Biz beraberiz.
Başardık.
O kazandı veya Ahsen kazandı gibi bir şey değil. Herkes kazandı. Biz hep beraberiz, bir aileyiz. Ee, bu bir hizmet yarışıydı. Çok da böyle onurlu ve gururlu bir yarış yaptık. Rabbim bize nasip etti. Ahsen'im kardeşime de inşallah
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Muhtarım, e, siz de dediği gibi muhtarımın e, çok büyük bir katılım oldu. E, hemen hemen tüm muhtarlar katıldı diyebiliriz. Ne düşünüyorsunuz bu birliktelik?
Zaten bu işe çıkma sebebimiz buydu bizim. Fikret'le de beraber. Yani önemli olan bir katılımın. Bakın bugün seksen ikiden üçü hastalık ve muhalefet hacda oldukları için gelemediler. Gerisi herkes katılım sağladı. Bu bizi gururlandırdı. Normalde birliği sağlamak amaç. Dediğim gibi o kazanmış, ben kazanmış. Ben baştan beri söylediğim kelime buydu. Birliktelik ya. Bakın şu çok güzel. Bayram oluyor on kişi, yirmi kişi. Bir yere gidiliyor beş on kişi olmuyordu. Kopukluk vardı. Biz Fikret arkadaşım da bunu başardı. Ben de başardım. Beraber her zaman yine söylüyorum bakın.
beraber beraber kazan, beraber yap.
Ben kaybettim, o kazandı. Her zaman söylüyorum.
Evet, beraber yaptık. Bizim ikimizin mücadelesi bu kadar insanın.
Kaybetmek de o kadar birlikteliktir.
Aynen.
O yüzden ben her zaman söylüyorum.
İkimizin beraber.
Görevinde başarılar diliyorum. Her zaman yanındayım. Bir telefonla da yakınım. Dayılacak bir şey yok. Hayırlısı olsun.
Benim kendisi dostumdur. Evet.
Dosttur. Biz sivilde dost.
Yani sıkıntı yok.
İkinizi de tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Tekrar hayırlı olsun.
Hepinizin ayağına sağlık. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz.